Herkese kocaman merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi macera parkındayız. Zorlu parkurların olduğu bir bölümdeyiz ve şurada kocaman bir parkur var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada duvara tırmanma bölümü var ve bir kişi o bayağı tırmandı. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, şimdi biz de gidiyoruz şu an Asya ve Ela'nın annesinin yanına doğru arkadaşlar. Bu zorlu parkurda Asya ve annesi teleferikten kayacaklar. Bakalım başarabilecekler mi? Hemen yanlarına doğru gidelim. Ela, sen kayacak mı?
Hayır.
Ela korktuğu için kaymıyor arkadaşlar. Şöyle bir merhaba deyin arkadaşlara.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hadi çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Ve gördüğünüz gibi Elvan ablanıza koruma kemeri takılıyor. Şimdi yerine geçti mi? Tamam. Ben de karşıya geçiyorum. Senin gelmeni bekliyorum, tamam mı Elvan?
Tamam git sen.
Arkadaşlar ben şimdi karşı tarafa geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi parkurun son noktasına geldik. Elvan ablanız buradan karşıdan kayıp buraya gelecek. Evet, geliyor arkadaşlar şu an karşıda. Biraz kenara geç, kenara kenara. Evet arkadaşlar, geliyor. Geldi. <laughs> Nasıldı?
Çok güzel.
Korkutucu mu?
Hayır işte korkutucu değil.
O zaman sıra Asya'da. Asya, sıra sende, tamam mı? Elvan zevkli mi?
Çok zevkli hayatım.
Ciddi misin?
Ben biraz korkardım ama.
İyi o zaman, hadi şimdi Asya sen bin, olur mu? Evet arkadaşlar, şimdi Asya için geldik.
Çıkartamadım ama ben.
Ve birazdan Asya kayacak. Asya, nasıl bir duygu?
Ben de çok heyecanlıyım.
Cesaretin var mı Asya?
Çok güzel aslında, öyle korkutucu değil hani.
Evet Asya, şu an arkadaşlar kemerleri takılıyor.
Kaydırakta kayar gibi gidiyorsun yağ gibi.
Kontrollü bir şekilde. Arkadaşlar tam buradan. Evet, şimdi takılıyor Asya'nınki. Ben seni karşıda bekleyeceğim Asya. Evet arkadaşlar, ben de karşıya geçiyorum Asya'nın geliş güzergahına. Evet arkadaşlar, şimdi Asya geliyor. Gördüğünüz gibi karşıda başladı Asya'nın gelişi. Oo! <laughs> Asya'ya bak. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Sallana sallana. <laughs> Asya geldi. Nasıldı Asya?
Çok güzel değil mi? Evet, bir kat daha çık. Evet, dediğiniz gibi arkadaşlar burası çok harika bir yer.
Ela sen de yapmalısın.
Yani keşfedilmemiş bir yer.
Ela sen de yapacak mısın?
Çok tatlı bir yer.
Korkuyorum.
Elinden tutuyorsun.
Elinden tut öğretmenimizin.
Korku var.
Buraya iniyorsun. Tekrar geriye dönüyorsun.
Evet, şimdi başladığımız yere gidiyoruz.
Merdivenlere. Başladığın yere götürüyorsun onu.
Hadi. Gel bakalım.
Ela sen de yap. O kadar güzel ki sanki uçuyormuşsun gibi dünyada.
Şimdi şöyle yapalım.
Hadi gel.
Bir, bir, bir
Anne bir daha bir daha.
Yukarı çık abi, çıkarsın onu sen de.
yapalım mı? Şöyle bir duygularını alalım ilk önce.
Yapalım.
Arkadaşlar merak ediyor. Bak bir bakalım Asya.
Arkadaşlar o kadar güzel. Sanki havada uçuyormuşsun.
Şöyle yapalım o zaman. Videomuzu burada sonlandıralım.
Tamam.
Olur mu? O zaman kocaman hoşça kal diyelim arkadaşlara.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.